Bak beni dinleyin. Şimdi bu adam bu arabanın resimlerine ulaşıyor.
Ha.
İlana koyuyor. Nereden buldunuz ilanı? Ucuz koyduğu için siz arıyorsunuz.
Sizin ilan dışında bir ilan açıyor abi.
Sizin ilan değil.
Kesinlikle.
E tamam da bununla nasıl buluştuk biz ya?
Bak
Onu çözemedim
Kesinlikle.
tamam, onu nasıl
ya.
Ya.
buluştunuz biliyor musun? Bak size 650 diyen kişi burayı arıyor. Senin araban diyor 950'ye ben aldım. Akrabam gelecek. Akrabama hiçbir şey demeden arabayı gösterin, satışı yapın diyor. Bu adam da 950'ye veriyor ya arabayı.
Hı hı.
950'ye verdiği için tamam gelsin baksınlar diyor. Sen de geliyorsun, hiçbir şey konuşmuyorsun. Bu adam da bir şey söylemiyor.
Tam burada ben şeyim onu anlamadım, çözemedim.
Şu numara var ya, şu numara.
Ha.
Bu numara sizi dolandıracaktı.
Buraya kadar nasıl geldik? Ya sen nasıl geldin abi arabayla yani? Ben onu çözemedim. Tamam da
Abi numaranı veriyor.
Anladın mı şimdi?
ona sen uyanman lazım. Ben tamam etmem. Sen araba senin geliyorsun buraya.
Ya.
Ben...
Abi ben nasıl uyanayım ona?
Sen de haklısın.
Söyler misin?
Sen de Tolga'ya düşmüşsün şimdi. Sen de
Senin para gidecekti. Arabayı satan da hesabıma para gelmedi diyecek ya.
Ha.
Bekleyecek noterde. Sen de diyeceksin ki benden para çıktı. Araç sahibi diyecek ya bana para gelmedi.
Aynen.
Tamam işte bu dolandırıcı işte.
Tamam işte o dolandırıcı.
O geçti.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam canımız vereceğimiz cartımız curtumuz bir şey.
Yani şöyle söyleyeyim, Allah seni sakladı diyeyim önce.
Vallahi ya.
Evet abi.
650 liran gidiyordu.
Aynen öyle.
Şimdi muhtemelen ekspertiz yaptıran sensin. Polisi arayacaksan burada yardımcı da olacağım ben sana.
Ha? Telefonu kapat.
Dolandırılıyordunuz bak. Ben zaten anladım.
Ha.
Sen araç sahibi, maraç sahibi. Ava giden avlanır her zaman.
4750.
Hep
Sen
Ben sana.
böyledir.
sana attığım IBAN var ya, ona at olmazsa lazım.
Bunun eksiği yok. Hep böyle. Sen de diyorsun ki tamam ben bir şey demem.
Sen resimler
Gelsin alsınlar 950'ye. O da sana diyor ki ben pazarlık yapmayacağım. Yeğenimdir, sesini çıkarma. Sen de 650 alıyorsun ya bu alacak arkadaş. Diyor ki ulan 650'ye ben böyle araba bulamam. Dolandırıcı ona da diyor sen hiç sesini çıkarma.
Sana 650 mi demiş onu?
650 demiş. O da diyor ki 650 araba bulamam.
Vallahi billahi.
O da sesini çıkarmıyor.
Ya bu güzel.
Ne oluyor? Siz birbirinizle hiç para konuşmuyorsunuz. Para konuşmayınca ne oluyor? Notere gidiyor. O parayı
Seni ben arattıracağım bir şey biliyorum abisi. Sen hiç şey yap.
geçmiş olsun.
Hani ben hatasız boyasız diye oraya geldim ama hani araçın şanzımanında neden problem çıktı?
Şanzımanda problem çıkmadı ki.
Çıktı beyefendi, fotoğrafları elimde mevcut.
Sadece yağ kaçağı var onda.
Ben sizden şikayetçi olacağım bu durumda. O kadar yol masrafı vesaire yaptık.
Hı hı.
Ben sizden şikayetçi olacağım beyefendi.
Tamam, elinden geleni ardına koyma hemşerim.
Tamam beyefendi, hayırlı günler.
Seni asla arattıracağım seni bakalım.
Bana ekspere falan arattırmayın, ben hiçbir şekilde ücret ödemeyeceğim çünkü.
Bakalım kim kimi ödeyecek onu. O zaman görüşeceğiz.
Bekliyorum canım benim.
Tamam, tamam.
Tamam canım, görüşürüz.
Hı hı.